Normalde gerçekten enerjik giriş yaparım, yapmaya çalışıyorum. Bir türlü olmadı ama selamlar, hazırım. Evet arkadaşlar, ışığı, gözümün altının morluğunu, genel olarak hiçbir şeyi lütfen görmeyelim. Çünkü gerçekten zor şartlar altında bu videoyu çekiyorum. Banyomun ışığı hala patlak, hala yapamadım. Çünkü sanırım vidayla sökülmesi gerekiyor. Bir önceki video akşam rutinimde aslında bundan bahsetmiştim. Dışarıdan geldim aslında, oldukça da ıslandım. Karla karışık yağmur yağıyordu. Saçlarım şimdi birazcık kurudu. Bu videoyu çekmek istedim artık. Çünkü yarın saçlarımı kestirip boyatacağım. Bunu, yani bunu yapmadan önce yapayım ki yani saçlarım tekrar yıpranmasın gibi, hani şey gibi. Son kırılacaksa kırılsın, yarın kestireceğim zaten birazcık. Öyle düşündüğüm için de bugün bu videoyu çekmek istedim. Zaten saat de oldukça geç, geç aslında ve iki saatlik uykuyla duruyorum ama bunu yapabiliriz. İnanıyorum. Çünkü video çekmeyi gerçekten çok istiyorum ve anneme söz verdim video çekeceğim için. O yüzden bu videoyu çekmem <laughs> gerek. Ve sizle konuşmayı çok özledim. Bu videomda aslında size böyle denizden, yazın şey olur ya, böyle denize gireriz, havuza gireriz. Saçlarımız kendiliğinden hiç taramadan, yapmadan, örmeden dalgalı olur böyle. Kıvırcık değil ama kıvırcık gibi dal. O, o volüm, o dalgalar, ya ben ona hastayım arkadaşlar. Gerçekten. Hatta Kardelen de çok yakın arkadaşım var. Kardelen yazın, hani tatildeyken akşamları dışarı çıkacağız. Saçlarını yıkamıyor. Denizden geliyoruz ya, duş alırız. O duş almıyor. Saçları öyle kalıyor ve bir şey söyleyeyim mi? Hepimiz yapıyoruz. Saçımız o kadar güzel olmuyor. Gerçekten çok güzel. O saçı yapmayı buldum bu arada ve çok ucuz bir şekilde. iki yüz T L'ye o saçı yapıyoruz. O yüzden de ben de bunu bulmuşken size bunu paylaşmak istedim. Bu arada arkadan gelen sesler için şimdiden kusura bakmayın. Bir yandan çamaşır makinesi çalışıyor. Bir yandan güneş koşturuyor evin içinde. Bu arada şey de çekeceğim. Benim saçlarım bir kere yanmıştı. Saçımı griye boyattığım için, çok açtırdığım için. Saçlarımı nasıl topladım, nasıl hızlı uzattım. Bununla ilgili video da gelecek. Merak etmeyin. Bunun için ne yapıyoruz? Kanalı takip edersek çok mutlu oluyorum. Çünkü diğer videolardan da haberdar oluyorsunuz. Videoyu beğenip yorum yaparsanız da çok çok mutlu olurum. Öncelikle ben burada şeyi göstermek istiyorum. Genelde böyle videolar, yani böyle saçlar, <laughs> videolar ne ya? Böyle saçlar yaptım, saçıma ısı uyguladığımda saçıma koruyucu yağ sürüyorum. Şu an Pantene'in Hindistan cevizi özü yağlı, özlü yağlı, Hindistan cevizi özlü yağını kullanıyorum. Ee, bundan işte elimde iki fıs alıp sol tarafa, iki fıs alıp sağ tarafa, bir an solumu sağımı karıştırdım. Sürüyorum. Ondan sonra saçıma ısı uyguluyorum. Ve bir ara şeyim vardı aslında, ısı öncesi spreyim vardı ama bitti. Onu o yüzden gösteremiyorum. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu aralar saçımı tararken bu Gliss'in e, saç açıcı, saç bakım spreyini kullanıyorum. Saçlarım duştan sonra çok zor taranıyor. Benim de saçlarım çok kuru. Şu anda görüyorsunuz yani süpürge gibi. Saçlarımı böyle yaptığımda, şu anki dalgalı yaptım, size göstereceğim dalgalı yaptığımda en sonunda bunu kullanıyorum. Deniz tuzu spreyi. Denizden çıktığımız saçlarda da saçımızda deniz, deniz suyu yani tuz oluyor. Havuzdan çıktığımızda klor oluyor. Saçımızı böyle ekstra şey yapıyor ya. Bu da aslında saçı o etki vermeye yarıyor. Gerçekten beğeniyorum. Fiyatı da çok uygun. Tabii ben bunu aldığımda dolar sekiz, altı, yedi kaçtı bilmiyorum. Uygulamadan önce bir de bu yağı sürüyorum. Diğer Pantene'i sürmezsem Boom Butter zaten biliyorsunuz.
Bu da saçlarımı hızlı uzattığımda kullandım. Bunların hepsini ve diğer kullandığım tüm ürünleri zaten size diğer saç videomda göstereceğim. Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağımızı göstereyim. Trendyol'dan şöyle bir alet aldım. Dyson ve diğer pahalı, diğer markalarda da var, pahalı markalarda. Dyson'da falan baktım öyle yedi bin lira, sekiz bin lira. Ya farklı markaya bakıyorum dört bin lira. İnanılmaz ütopik rakamlar. Sonra yüz liraya, iki yüz lira da var Trendyol'da ama şeyi anlayamadım ben. Hani yapar mı yapmaz mı? Çünkü yorumları okuyorum. İşte beş tane iyi yorum var, üç tane kötü yorum var. Birazcık aslında şey gibiydi, kumar oynamak gibi, şans oyunu. Çünkü iyi çıkıp çıkmayacağını bilmiyordum. Sonrasında Dilara Aydın'ın önerisiyle bunu aldım. U E diye bir marka. Dilara'nın genelde öneri-, önerilerine gerçekten güveniyorum. Bunu aldım ve yemin ederim hani herhalde Dyson alsam bu kadar memnun kalırım. Almadığım için bilmiyorum ama çok beğendim. Ben bunu iki yüz küsüre aldım. iki yüz kırk falandı. Yani indirimle bu arada düşüyor yüz doksan dokuza, iki yüze. Yani tabii fiyatlar artıyor ara ara. üç yüzü görür mü bilmiyorum ama iki yüz lira, iki yüz elli liraya bunu alabilirsiniz. Linkini de aşağı açıklamalar kısmına bırakırım sizler için. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Bunu nasıl uyguladığımı sizlere göstereyim hemen. Tarak olarak böyle bir tarak kullanıyorum ama normalde böyle bir tarağım da var. Ama bununla saçımı taramak çok zor ve ben saç tarama konusunda çok üşengecim. Bunu hep söylerim. Şimdi saçlarımı tarıyorum şu şekilde. Çünkü şey oldu, dışarıdan geldim. Elime şöyle iki fıs yağ alıyorum. Şöyle özellikle üst taraflara. Çünkü şu önlerim çok kullandığım için sürekli elimle böyle yaptığım için ön taraflar birazcık inceliyor hepimizin haliyle. Birazcık da fıs alıp bu tarafa alıyorum. Şöyle. Hop. Evet. Ya daha homojen halde de yayabil-, yayabilirdik ama bence şöyle gayet de güzel yayıldı bence be. Ben de yaptığım şeyi şu an niye laf ettim? <laughs> Şöyle. Evet, gayet güzel oldu. Bu birazcık değişik bir alet. O yüzden size şöyle yakına gelerek göstereceğim dostlarım. Şimdi saçımdan şu kadar bir parça alıyorum. Hatta biraz daha kalın bile alabiliriz çünkü alet kalın. Sadece yapması biraz daha maşaya göre zor çünkü saçın her katmanını ayrı ayrı yapıyoruz. Saçınız uzunsa muhtemelen daha zor olacak. Şimdi saçımı ayırdım. Aletimiz şöyle zaten, ay elimi araya sokacaktım. Şöyle bir alet görüyorsunuz. Şurada bir çıkıntısı var. Burada bir boşluk var. Böyle dolduruyor. Saçlarımızı bu araya kısıyor. Şimdi ben bunu ilk yaptığımda böyle yapıp çok bastırmamıştım. Çok bastırmadığınızda saçınızı çok tutmanız gerekiyor. Bence bu saçınız için çok büyük bir tehlike. Bu arada bunun buradan a-, ayarlarını yapabiliyorsunuz. En düşük yüz seksen böyle artıyor yani. Kaça kadar gidiyormuş? iki yüz otuza kadar gidiyor. Ben yüz doksanda yapıyorum. Şimdi bunu böyle dediğim gibi şöyle hani böyle bastırırsanız böyle bir de sanki toka izi çıkmış gibi oluyor. Oradan kendime bakıyorum bu arada, kusura bakmayın. O yüzden yaptığınızda şöyle bastırıp şuradan tutun. Böyle birazcık bastırın. Evet. Ve bırakın. Görüyor musunuz? Şöyle bastırın. Hemen yapıyor. İlk yaptığımda ben böyle bayağı otuz saniye falan tutmuşum çünkü bastırmıyormuşum. O yüzden ve derecesi yüz seksendeydi o zaman. Şimdi yüz doksan benim, benim için yeterli. Çok da yapmak istemiyorum. Bakın şimdi şu an böyle olduğuna bakmayın. Bunu birazdan açacağız. Bir parça daha yapayım. Size gösterebilmek adına, daha iyi anlamanız için. Çünkü tek parçayı açsam da çok anlayamayız. Şöyle bir parça daha alıyorum. Ben bunu hemen yapıyorum.
Bu tarafı da yaptım. Şöyle görüyorsunuz. Ben saçımın hepsini yapayım. En son size göstereyim. O yüzden hemen yapıp geliyorum. Şöyle arkaları yapıyorum da şey geldi aklıma, böyle <laughs> ortaokul zamanlarımızda saçımızı düzleştirdiğimizde arkasını çok yapamazdık ya, yapmazdık. Hani önü çok mükemmel, arkası böyle. Bir de şimdi zaten hani size önünü göstersem yeter aslında. Arkası da hani olmamış olmasın, yapmamış olmayayım ama böyle aşırı muntazam şekilde yapmıyorum arkasını. Hani yapmamış olmamak için yapıyorum. Yakından göstereyim bakın. Şöyle yapıyorsunuz. Şöyle şuradan bastırıyoruz bakın. Evde kedi olunca öyle ortaya çok sıcak şeyleri koyamıyorum. Şimdi lavabonun içine koydum. Saçlarım şöyle bakın, açmadan böyle. Ve şöyle düşünün, ben bunu yaklaşık yedi sekiz dakikada yaptım ve çok gelişigüzel yaptım. Şimdi şöyle ellerimle... Ah! Şeyim takıldı. Yüzüğüm. Şöyle aşağıya atalım. Ya tabii o bir farz artık her saçta. Şöyle. Ya! Bakın şimdi biraz da deniz suyu. Şöyle. O şeylerim sanki bizim değilmiş gibi, arkadaşımızın şeyiymiş gibi. Oh, ağzıma kaçtı. Keşke ağzımı kapatsaydım tabii. Bence gerçekten de öyle oldu. Bakın ya daha da tabii iyisi yapılabilir. Bu benim şu an bu ışıkta aynasız kameranın yan tarafından bakarak yaptığım saçım. Ve gerçekten yedi sekiz dakikada yağmurda ıslandıktan sonra sizler için çektiğim tatlı bir <laughs> saç oldu. Fiyat performans ürünü. Hani iki yüz T L'ye gerçekten çok başarılı. Şu an iki yüz T L maşa düzleştirici bile yok zaten. Ki hani ben Dyson çok istiyordum ama Dyson'ın şey, dolardan sonra zaten öncesinden çok pahalı ama şu an yedi bin sekiz bin lira olması bana şey yaptı birazcık. Tamam, bir sürü aleti var ama neden bunu iki yüz T L'ye yapamayalım? Ya bu aletin bin lira, iki bin liralıkları da var. Ve ben güzel bir ürün keşfetmiş, keşfetmişken, güzel bir marka keşfetmişken bunu sizinle paylaşmak istedim ve etkisini de göstermek istedim açıkçası. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, bundan sonra şey düşündüm, hani böyle sadece vlog değil de bu şekilde bir güven, yani deneyip güzel deneyimlerim, tecrübelerim, olumsuz olanlara tabii ki size paylaşayım dedim. Bir de yarın da işte saçlarımı kestirip boyatacağım için bu videoyu bugün çekip aradan çıkarayım istedim. Bugün günlerden cumartesi, bu videoyu yarın, yani pazara, yani bugün izliyorsanız bugüne yetiştirmeye çalışacağım zaten. O yüzden şimdi videoyu kapatıyorum ve videoyu editlemeye başlıyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.